Ağam bak anacığım, ağam bak, ağam bak. Bir şey yok, iyi oğlum.
Evet, şu anda botla kalp sıkıntısı geçiren, boğulma tehlikesi geçiren turist botla almaya çalışacaklar. JAK, Çamlıhemşin Jandarma, İlçe Emniyet, herkes burada. 112 ekip burada. Herkes seferber olmuş çalışıyor. En erken süreçte kurtarmaya çalışacaklar, almaya çalışacaklar daha doğrusu, kurtarma demeyelim. Evet.
İyi, bir şey yok, kurban olayım, etme ya.
Tamam, tamam, ben iyiyim de, sen, ben iyiyim de. Tamam, iyi ana, ana.
Tamam anne, iyi, iyi anne.
Bağırmana gerek yok.
Anam bir şey yok. Allah göstermesin, bir şey olmaz evladım.
Boğmayalım, az geri çekilelim biraz.
Bak bir şey yok.
Tamam diyorum.
Açalım yolu. Bak iyi bir şey yok, tamam.
Tamam, hadi. Tamam. Tamam.
Bizi iyi, sen kendine bak, bizi iyi.
Tamam.
İyi, iyi.
Tamam, bitti, bitti.
Araçlar çektirebilir misin? Araçlar çektirebilir misin? Abi, sağ tarafı.
Evet, şu anda sağlık durumu iyi. JAK, 112 ve İlçe Emniyet vatandaşlar el birliğiyle sağ salim kurtardılar. İlçe Jandarma, JAK, Çamlıhemşin 112 ekiple beraber şu anda Kaşka Bölge Hastanesi'ne götürecekler.
Hacı, nereye koyayım?
Elim.
Burada iki çocukla bir adam yüzüyordu.
Evet.
Bağırtı oldu. Ben de arkadaydım. Koşarak geldim. Çocuğuyla orada teyze vardı. O teyzeyle ikimiz çocuğu kurtarmaya çalıştık. Ters yöne gittiğimiz için biraz zorladık. Dediler bu tarafa gelin. Biz kendimizi bırakıp bu tarafa giderken ben ortaya denk geldim. Oradan aşağı gittim. Öbürleri kenarda kaldı.